Bağbaşı köyünde üç ayrı tepeye, Pehlivanlı'da bir tepeye dört adet bayrak diktik. Arkadaşlarımın yardımıyla. Bu bayraklarımızın birini beş yıldır dalgalandırıyoruz. Birini dört yıldır, birini üç yıldır, birini iki yıldır. Allah sağlık verirse ömür boyu dalgalandıracağım. Bir tanesi on beş metre, biri on dört metre, biri on üç metre. Bayrakların büyüklüğü ise yirmi dört metrekare. Bu tepe Şehit Öğretmenler Tepesi, çok kıymetli. Şehit Öğretmen Aybüke Yalçın ve Şehit Öğretmen Necmettin Yılmaz adına, bütün öğretmen, şehit öğretmenler adına ve şehitlerimizin adına diktik. O yüzden bu tepenin yeri bende bir başka. Bayrak sever herkese selam olsun.